Evet, başlıyoruz. Selam arkadaşlar. Bugün ben Offside Fox oynuyorum. Part 1. O zaman başlayalım. Lan. Merhaba. Merhaba. Ben senden nefret ediyorum. Niye? Anla bu yüzden. Al bakayım. Aa. Ne yaptın ona ya? Ne yaptın ona? Ne yapmışım? Seni şimdi nükleer bombalı ile indireyim mi? O nükleer değil, biliyorsun değil mi? Sen çok konuşmadın mı bugün? Oğlum adam uzaya uçtu lan. Roket bu kadar işe yarıyor muydu? Neyse. Lan kankama da patlattım oha lan. Neyse yanımda bir regen var. Kolumu iyileştireyim kankamı mı? Tabii ki de kankamı. Kanka ne yapıyorsun ya? Bak sana vuracağım. Ah ne yapıyorsun kanka? Şaka kanka. Kanka bak gerçek şaka burada. Tamam ya. Merhaba. O sırada kendi karakterim. Asıl sana merhaba ya. Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Seni rokete indireceğim de bay bay. Ben daha uzaya çıkmak için çok gençtim. Hak etti mi? Hak etti. Aynen. Aa! Ciddi misin? Pantolonum kan oldu ya. Gören de diyecek sarı sarı. Neyse. Oğlum adamın bombası düştü lan. Acaba bu bomba ne işe yarıyor? Bombanın ne işe yaradığını mı bilmiyorum kanka. Aynen lan. Neyse ben gidiyorum gençler. Goodbye. Kanka ben ilk defa görüyorum oğlum. Bunu mu çekeceğiz kanka? Öyle mi yapacağız? Kanka ne yaptın? Kanka bir şey de diyemeyeceğim. Sen onu nasıl becerdin ya? Bilmiyorum. Yazık yazık. Adamlara ciddi ciddi yazık. Alın lan.
Kanka beni bir daha seninle buluşmayalım biz. Tamam kanka, ben uzaya uçuyorum. Bir la GGS. Düştü mü? Düştü. Daha var mı? Var. Ah, teşekkür ederim. Rica ederim. Ben attım. Bana teşekkür edeceksin. Ciddi misin evladım? Ne diyorsun dayı? Dayı ne diyorsun? Neyse. Lan siz hayırdır? O sırada arkasındaki Melon Titan. Evet evet, hayırdır size ya. Şey. Aa. Devamı yakında.